Vatandaşların Ramazan ayında rahatça et tüketebilmesi için fiyatlar sabitlendi. Ankara Gıda ve İhtiyaç Maddeleri Perakendeciler Derneği Başkanı Ramazan Gülhan, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı ile yaptıkları toplantıda Ramazan ayına kadar zam yapmama kararı aldıklarını açıkladı.
Sayın Bakanımız İbrahim Yumaklı'nın talimatıyla Et Süt Kurumu Genel Müdürü Mustafa Kayan Bey ile yaptığımız toplantılarda Ramazan ayının sonuna kadar özellikle bu ESK ürünlerinin etlerinin satıldığı İstanbul ve Ankara'da Ramazan ayının son gününe kadar zam yapmama kararı alındı.
Tedarik sürecini de bakanlığın katkılarıyla çözdüklerini aktaran Gülhan, Ankara'da yaklaşık 300 markette Et ve Süt Kurumu etlerinin satıldığını söyledi.
Şu anda fiyatlarımız burada gördüğünüz gibi Et Süt Kurumu dana kuşbaşını kilogramı 399 liradan veriyoruz. 379 liraya da dana kıymayı satıyoruz. Bu şu anda Türkiye'de ya da Ankara'daki normal Et Süt Kurumu'nun etlerinin dışındaki fiyatların yaklaşık 100-150 lirada altında fiyat ve bu fiyatları Ramazan ayının sonuna kadar hiçbir şekilde zam yapmayacağız.
Uygun fiyatların satışlara yansıdığını vurgulayan Ramazan Gülhan, uygulamanın ülkedeki et fiyatlarını dengelediğini sözlerine ekledi.